Dur. O zaman dur, gerilim müziği vereyim size de biraz götünüzü ürpersin dur. Ee, gerilim.
Kimine? Şimdi.
Kral. Deniz Kaks. Yes.
Seni seviyorum kardeşim kansın hadiye yayınları sahırla optimaka yanaklandan.
Bu arkadaş bizim Twitch'ten gelmiş, beni gene burada buldu ha. Yansın. Beyler. Anlatacağım hikaye yüzde yüz gerçek ve yaşanmış bir hikayedir. Ben köydeyken sekiz, yedi, altı yaşlarındayken bir dağ tepesinde dedemgil, annemgil, babamgil falan yaşadığımız küçük bir ev vardı. Bu öyle küçüktü ki evin içinde on tane oda, gizli tüneller, <laughs> daha neler neler. Sonra ise bir gün saat akşam sular karanlık hava basarken
Kimine? Şimdi.
Senes kanks.
Adamson Crawl Rammus fifty-three.
Yeah, thank you very much. Sonra ise hava kararmıştı. Ben ise dışarı doğru çıktım. Ama hava karanlık. Annemcil içeride yemek yerken ben küçüğüm lan, nereden bileyim. Tam kapıdan dışarı çıktım. Sol duvarın dibinde bir tane örümcek. Örümcek bana bakıyor. Ben de örümceğe. Dedim ananı sikeyim. Sonra ise örümcek bana bakmaya devam etti. Gözüm açtım, baktım, örümcek kayboldu. O günden sonra ben lanetlendim. Ve kötü kötü rüyalar görmeye başladım. Bu kadardı. <laughs> Nasıldı ama? Gerilim sok bence on numaraydı.
Kimine? Şimdi.
Senes kanks.